Merhaba arkadaşlar. Bugün Twisted Metal dizisinin ilk sezonunu ele alıyoruz. Bilgisayar oyunundan uyarlanan bir dizi bu. Fikir aslında fena değil, biraz klişe olsa da. Anlaşılan bunun farkındalar ve bolca, hatta yer yer oldukça kaba ve mustehcen bir mizah kullanmışlar. Bana kalırsa, işler biraz daha ciddiye alınsaydı, özellikle ana karakterler arasındaki karmaşık ilişki düşünüldüğünde, daha iyi bir sonuç alınabilirdi. Genel izlenimim pek de olumlu değil açıkçası. Neyse ki bölümler kısa olduğu için hızlıca bitti ve çok da kötü bir tat bırakmadı. Beklenmedik bir teklifle başlıyor her şey. Yine bir kıyamet sonrası dünyadayız. Bu sefer sebep, tüm bilgisayarları, teknolojiyi ve elektriği çökerten bir yazılım hatası. İnsanlar elinden geldiğince hayatta kalmaya çalışıyor. Değerli yükleri şehirler arasında taşıyanlara da suççu deniyor. Ana karakterimiz John Doe, Anthony Mackie, kronolojiden tanıdığımız, işte bu işi yapıyor, zırhlı ve süslü arabasıyla Amerika'nın dört bir yanını geziyor. Bir gün yeni San Francisco'nun silahlanma şefinin davetiyle karşılaşır. Görüşmeden önce yıkanıp parfümlendirilmesi bile isteniyor, çünkü şef, Raven adında bir kadın. Raven, John'un güvenilirliğini kanıtladığını ve Chicago'dan bir paket getirmesini teklif ediyor. İşte burada cinsiyet rollerinde beklenmedik bir değişim var, kadın patron, erkek çocuk bakıcısı. Gerçi daha sonra çocuğun Raven'in olmadığı, sadece bir etki yaratmak için kullanıldığı ortaya çıkıyor. Sessiz kızla tanışma John'un Chicago'ya oldukça tehlikeli yollardan geçerek on günü var. Ama buna değer. Çünkü görevi başarıyla tamamlaması halinde Raven dilediği her şeyi yapmayı vaat ediyor. O da sessiz ve sakin bir hayata, kapalı bir şehirde yaşamaya özlem duyuyor. Yeterince risk aldı, artık yerleşip ev kurmanın zamanı geldi diye düşünüyor. Bu yüzden teklifi kabul ediyor. Yolda, Ajan Stone ile hesabı olan sessiz bir kızla karşılaşır. John, kıza sessiz kız diyor. İlk başlarda sessiz kız, sürekli onu öldürmeye çalışıyor. Önce deli bir palyaço tiyatrocusunun eline düşüyorlar, sonra Stone'un karakoluna. Her iki seferinde de ölümden kıl payı kurtuluyorlar. Sonra konvoy diye bir grup, iş teklifiyle onları yakalıyor. Bir kadın eczacıdan ilaç almaları gerekiyor. Ama kadın da onları uzun süre işkenceye çekiyor, neredeyse öldürüyor, başka biri sanıyor. Neyse ki her şey yoluna giriyor ve konvoyda bulunanlar iyi insanlar çıkıyor. Bu arada kendi isteğiyle dünyadan ayrılmaya karar veren yaşlı kadın çok hoşuma gitti. Karmaşık ilişkiler John ve sessiz kız neredeyse varacakları yere ulaşıyorlar ve hatta arkadaş oluyorlar gibi görünüyorlar ama sessiz.
Kız onu zehirliyor, Topeka'ya tek başına gitmek için. Çünkü Topeka'da Stone var. Kız sehre giriyor ve neredeyse oluyor, ama John onu kurtarıyor. Sonra birlikte oluyorlar ve eğleniyorlar. John, onunla San Francisco'ya gelmesini teklif ediyor, sessiz kız reddediyor, çünkü daha önce kardeşiyle daha iyi bir hayat kurmaya çalışmış ve başarısız olmuş, kardeşi olmuş. Tekrar kavga ediyorlar, sonra sessiz kız sinir krizi geçiriyor, barışıyorlar ve Chicago'ya gidiyorlar. İlginç olan, Chicago'da kimseyi görmüyorlar, sadece paketi teslim eden bir ses var. Artık sadece eve dönmeleri gerekiyor, ama dönüş yolculuğu daha zorlu, tehlikeli ve heyecanlı geçiyor. Sonunda Ajan Stone ile karşılaşıyorlar ve sessiz kız, intikam planını tamamlıyor. Beklenmedik bir dönüş yeni San Francisco'ya zamanında ulaşıyorlar, ama sessiz kız sehre alınmıyor ve John da onsuz içeri girmeyi reddediyor. Bunun üzerine sessiz kız onu vuruyor, başka seçeneği kalmaması için. Tam o sırada paketin sadece bir test olduğu, Raven ve yardımcısının suçlu için başka bir plan hazırladığı ortaya çıkıyor. Ama John bunu henüz bilmiyor. Bir ay sonra eski suçlu, sehirde mutlu bir şekilde yaşıyor, arkadaşları ve hatta bir kız arkadaşı var. Ama bunların hepsi Raven'ın planı dahilinde. John ise hala sessiz kızı düşünüyor, o da duvarın dışında yaşıyor ve zaman zaman suçluları soyup, ganimetini yoksullara dağıtıyor. Ve sonunda Raven'ın yeni bir oyuna katılacak bir yarışçı aradığı ortaya çıkıyor. John, silah zoruyla bu yarışlara katılmak zorunda kalacak. Aynı sırada sessiz kıza bir şirket saldırıyor ve maskeli bir kadın, onun John'un kız kardeşi olduğunu söylüyor. Bölüm burada bitiyor, devamı gelecek gibi görünüyor.